Arkadaşlar ben, ben Eğlence Konsolundan ve bugün sizlerle çektiğimiz parkur map'inin devamını çekiyoruz. Yani en son çektiğimiz The Best Parkur var. O işte onun ikincisi de varmış.
Bu yataklara bak.
Hadi yatak. <laughs>
<laughs> Hadi gel.
Belki gitme, dur.
Hmm, burada parkur iki yazıyor.
Bekle dur. Arkadaşlar videoyu hemen geldik. Evet arkadaşlar geldik. Dur okuyacağız şunları. Evet arkadaşlar. Belki dur. Gitme. Ne yazıyor burada? Yeşil.
Yeşil fin bir de M on.
Find, find me on Facebook name Hüseyin olsa Şami.
Nane. Aa, babamın Hüseyin.
Ya herkes ya.
Hüseyin.
Belki dur gitme. Burada dur.
Parkur.
Çık önümden. Okuyayım. Thanks for every product. Bilmiyorum ne demek. First the best parkour. Önümden çık. I on the best parkour iki.
Gidelim mi artık?
Dur. Çık önümden.
Ha, orada ne var?
Hı.
on bir, on bir leş şey mi?
Hı, bilmiyorum.
Bunların arkasında mı geçti?
Aynen büyük ihtimalle. Sen oradan dolan, ben buradan dolanıyorum. Bak öbür kenardan.
Her yere mi kuracağız? Ha, böyle gizli bir şey varsa. Boş boş. Ha, şunları da alalım bari. Gel.
Şurada bir şey zıplattı beni. Aha buldum.
Ha? Yani? Aa, Atılı neredesin?
Bekle dur gitme. Çık önümden.
Dur.
Bravo you know the
Mal şunları bırakayım bari.
neyleri. Niye kırıyorsun onları Berke?
Mal bırakıyorum.
Niye kırdığını söyler misin bana?
Sen dedin.
Kırın dedim. Arkalarına bak dedim.
Ha, öyle mi dedin? <laughs> Özür.
Abi ya.
Ben bırak sandım. Şey. Aa, annem. Karşıda. Hadi gel gidek gidek. Gidek gidek. Ben girdim.
Dur gel buraya.
Oo, kapıya bak.
Gel buraya. Elinde daha var mı?
Yok. Sıfır. Yataklara bak mı? Ha?
Dur hayır. Ölürsek ama.
Orada da olacak.
Gel.
Nereye?
Bekle beni.
Ay.
Labirent galiba. Aha. Parkur.
Hani aynı parkura benziyor o.
Anam ölüyorum.
Gibi.
<laughs> İkimiz de aynı anda çalıyor. Vurma bak döverim.
Tamam, sen de vurma. Kar o karşıya mı atlayacağız?
Dur bekle bekle yanmam geç. Evet gel şimdi.
Kaç?
Dur bekle dur bekle hiçbir şey yapma.
Bunun altında chest olması lazım.
Dur dur. Dur bekle belki hiçbir şey yapma. Yanmam sönsün öyle yapacağım.
Beraber bak.
Hayır ben kazacağım belki. Belki videoyu ben çekiyorum. Ben kazacağım işte. Abi sen belki vur bana.
Niye?
Vur sonra.
Bal.
Bana mı vurdun öyle oldu?
Galiba bilmiyorum.
<laughs>
Ha. Dur kal orada kanka, hareket etme işte ya.
Ne lan?
Oğlum sen gidiyorsun.
Nereye gittin mal?
Aa, yanlışlıkla suya lava girdim ya. Bu sefer geç.
Ee,
Yok ay kalsın. <laughs> Ya. Boş ver ne gel. Bu karate yapıyorlar.
Uhu.
Allahu Ekber. Ne oluyor lan?
Oha karnım sesler. Ölme ölme.
Ölmeyeceğim. Ben Türk'üm. Ölmem. Bak vurma. Atlayacağım oraya. Aa, ölmeyeceğim.
Vurursam şarjı bitiyor.
Çık.
Kaçacağım, dur, öleceksin. Ölme sakın ölme. Ölme, kazma sakın. Vurayım diyeceğim ama
Oğlum ben daha kötü yanıyorum ama sana bakınca da vurma. Canım az.
içine gireceğim mal.
Niye? Sen yanmıyorsun ki.
Hayır olsun. Oğlum dur, köşeye geç. Köşeye geç.
Oha orada lavlar var lan.
Öyle.
Gördün mü kapının arkasında?
Uf. Kesin labirent var.
Oğlum bu da sönmedi. Hadi gel kırak.
Ben söyleyeyim. Dur dur. İlk ben kıracağım. Belki dur.
Açılışı sen yap.
Bunun altında tahta var.
Aa buldum.
Ben alacağım.
Span.
Spam değil mi?
Kapıyı açmak için al şunu. Aldın mı?
Evet. Kesin labirent abi.
Labirent mi?
Aynen abi.
Aa, aynen.
Labirent.
Buraları değersek Allah rahmet eylesin. Haktan ölüyordum lan.
Anam. Geçtim.
Dur bekle beni. Ne var chest'te?
Yumurta var. Ha.
Ya yine mi ya?
Yumurta var.
Bekle. Ha.
Gel.
Bir dakika.
Alma sakın yumurtayı.
Sesini kıstım tablet.
Allah.
Ne oldu, ne var? Ne var orada? Aa, ne yazıyor?
yedi çarpı.
Ha, kapı seçeceğiz.
Bir dakika dur.
yedi çarpı dokuz.
yedi çarpı dokuz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç. altmış üç.
kırk üç var burada. kırk dokuz, kırk üç var.
yedi çarpı on dokuz değil. yedi çarpı dokuz değil mi oğlum?
Evet.
Ee, çık önümden.
Şaşırtma.
Dur.
Aha. Gel buraya gidelim.
Dur hayır gel.
Kaz bir.
Gel hayır gel.
Mal.
Kazma gel. Buradan gideceğiz.
Önden sen. Emin misin?
Evet. Çünkü su var.
Ne alaka?
<clears throat> Öbürkünde de böyle sudan gidiliyordu.
Ha doğru.
<clears throat>
Ama onda da sandık vardı. Chest vardı.
Burada da chest var. Allah'ım gidemiyorum.
Ben de. Aha şimdi hızlı gidersin tabii.
Of, chest'e bak.
Ne var? Kapışacak mıyız?
Bir dakika dur.
Uy. Abi senin karnına başlarım.
Karnım.
Bu video çok kısaydı ya. Ay özür dilerim.
Oha golemler.
Dur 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 dur. Bekle, hiçbir şey yapma. Bekle dur. Sen öbür sandıktan bir şeyler al.
Oy burada ne?
Uf, hiçbirini alma. Yani yemek al.
Yemek alacağım. Bu cadı ne acaba? Ekmek de alayım bari. Bu chest boş. Kılıç var mı?
Kılıç yok.
İksirlerle mi savaşacağız?
İkisi alacağım ben. Alma sen.
Ne var o chest'te? Ha iksir. Videoda mıyız hala?
Evet.
Dışarıda kapışacak mıyız?
Galiba.
Dur ben bir çıkıp bakıyorum. Sen ne yapıyorsun chest hala?
Topluyorum.
Ana golemlere bak.
Ne bakayım.
Bunu golemleri mi salacağız? Dur burayı okuyayım. Vay üstüne şeyler giymiş. Parkur ne diyor? Bitti galiba. Playing. Gel oku.
You win, see you free. Kazandık diyor. Dur şeyi açalım. Yok.
Niye onlar?
Aha tek attım.
Ma elindekini nereden aldın?
Oradaydı. Buna tek atayım.
Sen bak vur arkandan.
Aney. Kimsiniz oğlum?
Mal bunlar koruyor zombileri. Uhu.
Sen ne atıyorsun?
Şu örümcekleri falan ben alırım.
Benim zırhım yok.
Geber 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 geber. Aha bu öldürmüyor lan, yardım et. Ölmüyorlar lan. Ölün lan. Mal neredesin?
Bir dakika.
Mal. Cadı kovalıyor beni.
Ne?
Görünmezlik iksirini bulamıyor.
Gitmesin.
Heh, mahvolursun. Oha! Bunları deyince o geberin lan. Zombileri deyince ölüyorlar. Ama şimdi değil. Hah, tamam. Hı, mahvolursun.
Ee, beni görmüyor.
Niye? Neredesin ki sen?
Sen neredesin?
Ha gördüm.
Neredesin ki sen?
<laughs> Başlığından gördüm.
Aha başlık.
Sen de beni göremezsin. Ama görürsün, şaka yaptım.
Beni göremiyorlar. Allah ekber. Sekiz.
Sen de beni göremezsin. Gör bakayım, görebiliyor musun? Bak bir.
Abi.
Görebiliyor musun? Oha o ne?
Alma sakın, alma. Belki alma, belki al.
Sana vurabiliyor muyum? Ha, senin de ben almam. Vuramıyorum da vursana şunlara. Heh, nah gör. Yaklaşınca görüyorlar. Heh, şimdi göremezsin. Bak. Al lan şunları benden. Örümcekleri al. Oğlum dur bir hemen alma. Ben eşyalarını alacağım yanlışlıkla şimdi. Aha, ne ne ne. Beni göremiyorlar. Sen beni görüyor musun?
<laughs>
Nasıl gördün?
Koşuyordun.
Ama yeni başa girdim ya. Eşyalarım da sen. Nerede?
Vuruyor bir de. Dur, video. Aa, video dur. Pardon, yanlışlıkla video durdum. Şunu.
Benim ölmemem lazım.
Evet arkadaşlar, görünmez bir şekilde bitireceğim. Hatta şunu da çık.
Dur beni bekle, hemen gelirim zaten. Haktan lütfen bekle.
Görünmez şekilde bitireyim mi?
Kim diyor?
Ben.
Geldim yanına.
Bu arada içim.
Elindeki bu elindeki kırıyor mu kazma? O bunları kırabiliyor mu? Headshot şeyle.
Hmm. Hiçbir kazma onları kıramıyor.
Ben kırarım. Kılıçla. Ay, elimle de kırarım.
Belki bitiriyorum ben videoyu. Evet arkadaşlar, bir dakika videoda görüşmek üzere. Hatta bunun ikinci videosunu çekeceğiz.
Bugün çekebiliriz.
Bugün çekeceğiz ama siz sonra izleyeceksiniz. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Burayı kıralım mı kaçalım?
Sus.